Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Bu oyun çok kısa bir oyun ama uzun diyenlerinize de uzun gelebilir. Şimdi bu parkurları tek tek gösterip bitişe ulaşmaya çalışacağız. Ben böyle gidiyorum. Siz normalde yuvarlak yuvarlak gidebilirsiniz. Ben böyle gidiyorum. Bu arada bir adam var. Onun ismini unuttum. Onunla ağzını içine gireceğiz. Ve orada oyun bitecek. Bakın çok kısa diyorum. Uzun diyen arkadaşlarımıza da kısa demeklerini rica ediyorum. Çünkü bakın bir bakmışsınız şurada olabilirsiniz yani. Çok normal. Çünkü çok kolay parkurlar yapıyor. Biz ölebiliyoruz. Şöyle bir taktik var. Şöyle gidiyorsunuz. Bu. Bu değil. Hangisinde geçmiyorsa odur sağlam olan. Bunu da öneririm. Burada görünmez oluyor. Herkes buna alışık. Çünkü tüm kolay merdivenlerde öyle yapıyorlar. Ben devam edeyim. Yavrum neden terse gidiyorsun yavrum benim, canım benim. Bir dakika arkadaşlar, videoyu kesmem gerekiyor. Evet arkadaşlar. Geldim tekrardan videoya. Arkadan gelen ortadan gideceğim. Böyle çok kolay.
Öldüm. Ama sıkıntı yok. Önüme baksaydım ölmeyecektim. Kesinlikle hile yok arkadaşlar. Bakın ben oraları geçtim. Daha buraya geleceğim. Çünkü daha az var ya. Orada durdum, gördünüz mü arkadaşlar? Çok kolay bu. Yavaş gittiği için. Yavaş olsana. Allah! Kolumu çarptı. Neyse. Çocuğum yavrum neden düşüyor neden? Atlasın ölüyor sadece. Görünmez olan yerlerden gitmiyoruz. Arkadaşlar ne olur benim videolarımızı izleyin. İzlemezsiniz de. Ama abone olup like atmayı unutmayın ya. Videonun başında da söyledim bunu. Yani şu an söylediğim için başında diyorum. Allah yıkılıyormuş. Şurada birazcık bekleyeyim. Hop hop yapmayı unutmuyoruz. Hop hop zıpla, hop hop zıpla yapmayı unutmuyoruz.
Bu arada arkadaşlar sizin de ölmeyi alıp veremediğiniz var mı? Bunu merak ettiğim için soruyorum. Ne olur yorumlara yazın. Sabahın köründe uyandım. Size video çekiyorum. Canım istedi çünkü bu videoları seviyormuşsunuz. YouTuber'lar çekiyor ve beğeniyorsunuz. Yeşillerden gidiyoruz. Duvara çarptığım için oldu sanırım. Aa, sanırım buradan gideceğiz. Ölmek istemiyorum. Yürüyerek bakabilirsiniz. Aa, düştü. Allah kahretsin. Diyenleriniz var mı? Ben bazen diyebiliyorum. Hatta benim düşmekle alıp veremediğim var. Hayır. O bildiğin şeyi yapsana demişler ama ben bu sefer hile yapmayacağım. Hilesiz oynamak istiyorum. Ablamın uyuma seslerine kusuruma bakmayın. Saat 10'da çekiyorum ben.
Bakın şuradaki adamın ağzına gireceğiz ve bitecek. İlk defa ben bitirmiş olabilirim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ne olur abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ve bam.